Three, two, one.
Sevgili dostlar, güzel insanlar, yeniden hoş geldiniz. Yeni bir gün, sıcak yaz gününde serin bir maçla içimizi soğutmak istiyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Videoyu beğenir, yorum yapar, bildirimleri de açarsanız harika olur. Hızla büyümeye devam ediyoruz. on bin abone hedefimize çok az bir zaman kaldı. Her zaman hatırlatıyorum, burada abone olan arkadaşlarımla, beraber oyun oynadığımız arkadaşlarımla çok güzel, eğlenceli, keyifli bir kitle olarak devam ediyoruz. Ben de elimden geldiği kadar çok ultra bir oyuncu olmasam bile eğlendiğim, keyif aldığım maçları sizlerle paylaşıyorum. Hemen şuraya ineceğim her zamanki gibi. Çok iyi. Bu bayağı ses çıkardı adam ama. Tamam, iyi başladık. Biri daha var. Biri daha var. Koşturuyor ama. O benim sandım. Tamam. Bu aşağıda yarım saattir koşturan adam muhtemelen. Bir şey de yok. Tamam, şunu alacağım. Bugün bir Kar doksan sekiz oynarız gibi. Alayım. Bir acil yardım uçuyor. Bir ince ses var. Hayır hayır. Adam bizi götürüyordu. Bu arada yaz tatili başladığı için herhalde lafa giremedim. Herhalde yaz tatili başladığından dolayı oyuncu sayısı inanılmaz arttı. Yani bu tabii güzel bir şey, keyifli oluyor. Ama tabii çok fazla iyi oyuncu var. O da zorlayıcı oluyor. Galibiyet almak zaten çok zor. Hani e, mümkün mertebe iyi maç çıkarmaya çalışıyorum. Eğleneceğimiz videolar yaparız diye en azından. Yani buradan çık- çıkabiliriz bence. O ne? Bak.
Çok güzel. Tamam. beş kille fabrikadan çıkarız. Güzel aldık. Burada elektrikli araç, evet, var. Şu elektrikli aracı seviyorum. Şurada bir şeyler oluyor. Gördüm bu arada. Çok güzel. Adam tam nişan almıştı. Ben daha güzel. Ben güzel, daha güzel nişan aldım. Şurada da bir kötü. Kar doksan sekiz. Tamam. beş kille çıkacağız demiştik ama yedi oldu. Olsun. Güzel güzel başlangıç. Bir yapay zeka olabilir. Tamam. Alırız yani. Bırakalım mı? Almayalım mı? Şurada bir şey oluyor. Oo, tamam, agresif. Bak. Çok güzel. Çok güzel aldık. Bu arada o adamı gidip bakmak istiyorum. Sanki üç kask vardı gibi geldi ama. Bak. Alana giren başka bir oyuncu. Nerede görebilir miyim? Bayağı karışık. Çok uzakta bu arada, gördün mü? Yani yok. O da kurtuldu. O da farkında kurtulduğunu şu anda bence. Yok. Bu çok iyi oldu. Çünkü yani bayağı iyi oyuncu kaldı bu arada. üç kask yelek çok önemli. Çok önemli. Zaman zaman hayat kurtarıyor. Yani çoğu zaman hatta hayat kurtarıyor bence. Yerimiz de iyi. Yapay bir zeka. Gel buraya. Tamam. Şimdi asıl rakiplerin olduğu yere gitmemiz lazım.
Şöyle bir bak. Korna çalıyor. Tamam gel kardeş. Şuraya bir solda da biri var. Şöyle bir cover'a geçebilirsem. Burası iyi. Gelir mi tabii. Çok güzel. Tamam. Bu korna çalan arkadaş nereye gitti? Onu bir görebilirsem. Çok açıkta. Hayır, dur artık. Biri vurdu. Çok güzel. Bende kaldı. Tamam. Sol tarafa gitmemiz lazım. Ortalık çok karıştı. Yerim çok güzel. Yerim çok iyi şu anda. Yani her yere cover'ım var. Şuradan. Çok güzel. Yani şu önümdeki adam ve şu arkamdaki adam, ikisi arasında kalmadığım sürece. Oh, hayır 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 hayır. Abi sen gitmedin mi? Ya çok arada kaldım. Gördüm adamı bu arada. Hadi. Kötü. Çok yavaş, çok yavaşım. Hadi. Ya bu sekiz bende çok ağır. Bilmiyorum siz. Bomba denedi. Agresif ateş ediyor. Bununla bence uğraşmadan alanda önüme verdi. O gelmek zorunda. Yürü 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 yürü. Alana gideceğim. Alana gideceğim. En mant yukarıda da bir şey oluyor. Oo. Yani artık gördüm bu arada. Artık üç kişiyiz. Biri burada. Ben buradayım. Diğerinin de evde olduğunu varsayıyorum. Hadi bir defa daha. Hadi geleceksin.
Tabii ben de gideceğim bu arada da. Adamı göremedim. Bir cover'da kalmış olabilir. Şu evlerdeki adamdan korkuyorum. Evlerdeki adamdan korkuyorum çünkü şey, e, bu evlere girip pusma durumu ayrı bir şey. Haz, ayrı bir zevk. Ama yapacak bir şey yok. Oraya yaklaşmam gerekiyor. Görme beni. Görme. Şurada değil. Ses, ses yok. O ne? Son anda gördüm. Yukarıya bakıyordum. Ya şaka gibi adam resmen evin altındaki çukura yatmış ya. Tamam. Birebir. Şimdi o beni darlayan vatandaşla birebir kaldık. Peki o nerede? Şu an son adam gerilimi. Kill sayımız çok güzel. Yani bu videoyu sizle paylaşırım. Gerçekten galibiyet almak gerçekten çok zor. Sona kalan arkadaşlar da çok yetenekli, iyi oynuyorlar zaten. Hani şu an kill'i al, yani win'i almasak bile güzel bir maç geçti. Eğlenceli, keyifli. O yüzden sizlerle bunu paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. Hadi neredesin? Bu taraf çalıda olduğunu düşünüyorum. Geleceksin mecburen ama burada görebilir miyim? Başka bir yere geçtiyse. Oh hayır hayır hayır. Tam tahmin ettiğim gibi o şeyde kalmış. Cover'da. Yani tam ateş ettiği yeri de anlamadım. Şu karşı çalıların oradan ateş ettiği gibi geldi ama. Şimdi ben bekliyorum, o bekliyor. Ben avantajlıyım. Çünkü alan çok yakınımda. Eğer böyle bir sis atsak alana doğru geçerken bir geçer gibi şöyle bir uyarı atışı.
Oo. Adam en sağa geçmiş. Dostlar çok güzel bir galibiyet oldu. on altı kill ile pusucular ee, sonda güzel güçlü oyuncularla keyifli, eğlenceli. Videoyu beğenir, abone olursanız çok sevinirim. Sonraki maçta görüşmek üzere dostlar. Selamlar.